VTR Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto 17. hafta bülteniyle karşınızdayız. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk Orçun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. 16. hafta çok zorluydu.
Çok zordu.
17. haftada ondan aşağı kalır yanı yok. Tekli tercihlerimiz var. Bana göre biraz ev sahiplerinin ön plana çıktığı bir hafta olacak ama bakalım.
Evet,
Süper Lig'in yanı sıra Avrupa'da da bence çok zor eşleşmeler var.
çok zor.
Değineceğiz hepsine. Çalışmalarımızı yaptık. Kocaelispor Gençler Birliği maçıyla başlayalım. Gençler Birliği Galatasaray'a karşı iyi bir oyun ortaya koydu. İyi bir direnç ortaya koydu. Kocaelispor'da da Göztepe deplasmanından bir puanla dönmeyi başardı. Ne düşünüyorsun karşılaşma?
İki formda takımın mücadelesi haftanın açılışı Cuma günü, Cuma akşamı oynayacak karşılaşma.
Hı hı.
Aslında seyir zevki açısından çok keyifli bir karşılaşma bekliyorum Orçun. Kocaelispor son 4 lig karşılaşmasında yalnızca bir gol yedi. Ki Göztepe deplasmanında da oyunu iyi tuttuğunu izlemiş olduk. Gençler Birliği de Volkan Demirel geldikten sonra oyun anlamında büyük pozitif bir ilerleme var. Galatasaray deplasmanında da bunu izledik. Başakşehir karşısında hak edilmiş bir 3 puan aldılar. Zor geçeceğini düşünüyorum karşılaşmanın ama Kocaelispor'un iç saha avantajını da kenara koymamak lazım. Çünkü müthiş bir seyirci desteğiyle karşılaşmalar iç sahada oynuyorlar ki zaten topladıkları puanın çoğunu iç sahada yakaladılar.
Hı hı. Hı hı.
Bu sebepten dolayı ben Kocaelispor'un favori olduğunu düşünüyorum ama Gençler Birliği'nin de son haftalardaki oyununu da göz önüne aldığım için karşılaşmayı 1-0 çifte şans olarak değerlendirdim. Ev sahibi ekibin kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Ben direkt bir tercihinde bulundum bu karşılaşmayla ilgili. Kocaelispor'un öne çıkan noktanı sen zaten iyi aktardın.
Hı hı.
Gençler Birliği yine burada da bir direnç koyacaktır. Galatasaray deplasmanında bile belli bir oyun ortaya koydu ama bence bu deplasmandan puan almaları biraz zor gibi geliyor. Cuma maçı olması sebebiyle aslında biraz daha çifte şans kullanmak doğru ama hani öyle zor maçlar var ki ben çifte şanslarımı başka karşılaşmalarda kullandım.
Evet.
Çaykur Rizespor Kayserispor mücadelesine geçeceğiz. Yani burada da Çaykur Rizespor Fenerbahçe karşısında 2-0'dan 5-2 mağlup oldu. Kayserispor ise çok kötü bir oyunla Gaziantep Futbol Kulübü karşısında 3-0 mağlup oldu. Ne düşünüyorsun karşılaşma hakkında?
Yani 6 maçta 19 gol yiyen bir Kayserispor var.
Evet.
Bir türlü oraya bir problemi çözemediler oradaki.
Hı hı.
Çok kolay gol yiyor Kayserispor ki Gaziantep karşısında da aslında oyunun yani 3-0 çok erken bir skor oldu oyun içerisinde.
Hı hı.
Bir tribünlerin de tepkisi olmuştu. Oyun anlamında çok koptular. Bir özgüven eksikliği var Kayserispor'da. Hoca değişikliğine rağmen o bir türlü o birlikteliği sağlayamadı Kayserispor.
Hı hı.
Çaykur Rizespor'a geldiğimiz zaman yani tipik bir İlhan Palut takımı izledik Fenerbahçe karşısında.
Hı hı.
Çaykur Rizespor kapanamıyor şimdi diğer Anadolu takımları gibi hani kapanarak Büyük takımlara karşı veya kendisinden seviye olarak daha iyi takımlara karşı puan alayım şeklinde bir oyun sistemi yok.
Hı hı.
Önde basmaya çalışıyor İlhan Hoca. Tabii stoperler Samet'le Mochi ile bunu ne kadar iyi başarabilir? Soru işareti ki ikinci yarı zaten bunun biraz da bedelini ödedi. 10 kişi kaldıktan sonra zaten oyundan tamamen kopan bir Çaykur Rizespor vardı ki ona rağmen aslında 2-2 iken bir direkten dönen topu var Levent'in kendi kalesine bir ters vuruşunda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çaykur Rizespor aslında yani iç sahada bir şeyler üretmeye çalışıyor. Pozisyona da giriyor. Bu sebepten dolayı biraz daha ben ev sahibini favori görüyorum. Kayserispor'un son haftalardaki formsuz görüntüsünden sonra ben ev sahibinden yanayım. Çaykur Rizespor mücadele kazanır dedim. Direkt bir olarak aldım mücadeleyi.
Ben de seninle aynı düşüncedeyim. Çaykur Rizespor'un iç sahada yani minimum 2 gol atarak falan kazanmasını bekliyorum karşılaşmayı. Gaziantep Futbol Kulübü Eyüpspor'la karşılaşıyor. Eyüpspor'da geçtiğimiz hafta aslında çok pozisyon harcadı. Çok pozisyon girmesi, yani çok pozisyon girmesine rağmen özellikle son dakikalarda yararlanamadığı pozisyonlar ve Karagümrük'ün duran toptan attığı bir golle sahadan bir puana ayrılmak zorunda kaldı. Gaziantep Futbol Kulübü de Burak Yılmaz'lı harika bir tabela en azından.
Evet, evet.
Hani oyun olarak hala istenen seviyede mi tartışılır ama tabelası çok güçlü.
Evet. Çok.
Fenerbahçe haricinde hiç yenilmedi. İyi bir oyun var, yani iyi bir skor var ortada. Eyüpspor'u da mağlup edeceklerini düşünüyorum ben. Bilmiyorum, katılıyor musun?
Yani şu an 6. sırada bulunuyor Gaziantep.
Evet.
Son yıllarda özellikle Gaziantep'in bu sıralamaya geldiğini ben çok hatırlamıyorum ligde.
Hı hı.
20 gol de buldular. Burak Yılmaz geldikten sonra skor da üretiyorlar.
Evet.
Söylemiş olduğum gibi Fenerbahçe karşısında aslında oyunun belli bölümlerinde ilk yarıda özellikle birkaç pozisyonu vardı. Yani üretebilen bir takım.
Hı hı.
İyi transferler de bu sene kadrolarına katmışlar. Zaten Maxim gibi, Kozlowski gibi kaliteli oyuncuları var orta sahada. Eyüpspor'a geldiğimiz zaman Eyüpspor'da Fatih Karagümrük karşısında galibiyete çok yakındı ama son dakikada yemiş olduğu golle oradan da 2 puan bırakmış oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani form durumlarına baktığımız zaman tabii ağır basan taraf Gaziantep ama Eyüpspor'un da çok puana ihtiyacı olan bir takım. Bence kalabalık savunmayla Gaziantep'in ataklarını bir şekilde bertaraf etmeye çalışacaktır.
Hı.
Ben sıfırı da yanında aldım ama tabii ki de ev sahibi takım favori. Ben biraz da garantiye gittim bu karşılaşmada. 1-0 çifte şans olarak değerlendirdim mücadeleyi.
Kasımpaşa Başakşehir maçına geçelim. Başakşehir inanılmaz bir karşılaşma oynadı.
Çok müthiş mi?
Müthiş yani seyir zevki gerçekten çok yüksek bir maçtı. Trabzonspor karşısında kazanıyor dedirtirken 10 kişi kalmasına rağmen ardından ikinci yarıda Trabzonspor'un galibiyeti geldi. Ama sen Başakşehir'i beğendin, dün konuştuk seninle de.
Çok, evet.
Kasımpaşa da sürpriz bir galibiyet Alanyaspor karşısında ilk yarı geride kapatmasına rağmen deplasmanda kazanmayı bildi. Ne düşünüyorsun karşılaşma hakkında?
Kasımpaşa'nın zaten bu tür skorlarına çok fazla aşinayız. Kasımpaşa yıllardır o sürpriz sonuçlara imza atan bir takım ki geçtiğimiz haftada Alanya maçından önce eğer bu karşılaşmadan alınacak bir mağlubiyet, kötü bir futbol olduğu takdirde Şota ile belki yollar ayrılır diye konuştuk.
Evet. Hı hı.
O deplasmandan galip gelmeyi bildiler.
Evet, yine aynı.
Yine aynı senaryo yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Nuri Şahin geldikten sonra aslında Başakşehir'de de oyun olarak çok fazla bir ilerleme var pozitif anlamda ama bir türlü bunu skora yansıtamıyorlar.
Hı hı.
Dün ben çok beğendim Trabzonspor karşısında. 10 kişi çok erken dakikada kaldılar. 10. dakikada yaklaşık uzatmalarla beraber 95-100 dakikaya yakın Orçun.
Hı. Maçı tamam.
Trabzonspor'a karşı 10 kişi oynamak kolay değil ki berabere yakalanmalarına rağmen öne geçtiler. Geriye düştüler. Tekrar beraberliği sağlamaya başardılar.
Hı hı.
Son dakikada Muçi'nin olağanüstü ekstra golüyle sahadan mağlubiyetle ayrıldılar.
Ekstra gol.
Ben Başakşehir'in söylemiş olduğum gibi futbolunu dün çok beğendim. Pozitif bir ilerleme var Nuri Şahin'le birlikte. Bu form durumunu Kasımpaşa karşısında da göstermesini bekliyorum. Ben direkt 2 olarak aldım mücadeleyi. Başakşehir'in kazanmasını bekliyorum.
Ben de aslında Başakşehir'in daha iyi bir oyun ortaya koyması ve daha iyi bir takım olmasıyla birlikte maç sonucu iki tercihinde bulundum ama Kasımpaşa olması <laughs> sebebiyle de rakip takımın 1-2 çifte şanslı olarak tercihte bulundum.
Evet.
Çünkü dediğimiz gibi yani Kasımpaşa hiç şans vermediğimiz Alanya dediğimiz mesela direkt net olarak Alanya tercihinde bulunuyoruz ama bir bakıyorsunuz orada ilk yarı geride kapatmasına rağmen maçı kazanabiliyor. Çok farklı bir takım, çok değişik bir takım. O yüzden ben 1-2 çifte şans tercihinde bulundum. Bana göre haftanın net banko bir karşılaşması. Trabzonspor iç sahada Konyaspor'u net bir oyun ve skorla yener diye düşünüyorum. Konyaspor bence çok büyük bir hata yaptı. Recep Uçar takımdan ayrıldıktan sonra 11 haftada 10 maçta yani 11 maçın 10'unda gol atan Konyaspor son iki maçta golü yok.
Bence de. Son iki hafta gol atamadı.
Pozisyonu bile sayılı. Dün yani Konyaspor topla oynuyor ama bakıyorum Antalyaspor sadece ilk yarı iki tane direkten topu döndü. Yani Konyaspor geriye gitti zaten, nasıl böyle bir tercih de yaptı o da tartışılır.
Hı hı.
Ben burada net bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Ben de Trabzonspor'un kazanmasını bekliyorum ama Trabzonspor'da da bir Galatasaray karşılaşmasından sonra oyun içerisinde bir dalgalanmalar var, düşüş var.
Hı hı.
Bunu da söyleyelim çünkü hem iç sahada Alanyaspor karşısında puan bıraktı.
Hı hı. Evet.
Dün de yaklaşık işte 90 dakika söylemiştik zaten Başakşehir karşısında eksik kalan rakibi karşısında neredeyse oradan da 2 puan bırakacaklardı sahadan.
Hı hı.
Trabzonspor da pozisyon veriyor. Özellikle stoper bölgesinde Savic'in eksikliğini çok aradılar. Okay biraz da orada bireysel hatalar çok fazla yapıyor.
Hı hı. Penaltıya da sebep oldu.
Penaltıya da sebebiyet oldu. Ama tabii ki de Konyaspor karşısında ben de çok ağır favori olduklarını düşünüyorum. Yani Trabzonspor'un son iki haftaki eksiğini biraz daha bu o eksiklerinden faydalanacak takım Konyaspor'un bence de değil. Ben de Trabzonspor'un sahadan 3 puan alarak özellikle Fenerbahçe Galatasaray derbisinin olduğu haftada hata yapmasını da beklemiyorum.
Yani benim en büyük güvenç kaynağım Trabzonspor'un iyi oyunu değil, Konyaspor'un kötü oyunu. O yüzden ben hani çok açıkçası bu maçta sürpriz çıkabilme ihtimalini çok düşük görüyorum. Antalyaspor Göztepe'ye geçelim. Göztepe evinde Kocaelispor'la berabere kaldı ve bana göre bu sezonun en kötü oyunlarından birini oynadı.
Evet.
Hiç üretkenlik yoktu.
Çok durgun bir maçtı.
Forvet hattında çok büyük eksiklikler var. Juan'la Janderson 90 dakika oynamak zorunda ki Juan hafta içi bir sakatlık geçirmesine rağmen 90 dakika sahada kaldı. Bu da Göztepe'yi zorluyor ama Antalyaspor'da açıkçası çok ışık verdiğini söylemek mümkün değil. Konyaspor deplasmanından bir puanla döndüler. Evet, tehlikeli pozisyonları da vardı, az önce konuştuk ama yani yine de çok böyle Göztepe karşısında çok efor sarf etmeleri lazım. Çok eforlu oynamaları lazım. Çok temaslı oynamaları lazım. Bunu yapabilecekler mi? Bu bende soru işareti. Ben direkt Göztepe galibiyeti aldım. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ben de sana katılıyorum Orçun.
Hı hı.
İki takım arasında hem fizik kalite olarak hem oyun anlamında çok büyük farklılıklar var. Erol Bulut bir türlü istediği o oyun sistemini takımına adapte edemedi. Bunu zaten saha skorlarında da görüyoruz. Eyüpspor karşısında bir yalnızca bir 3 puanlık bir galibiyeti var.
Hı hı.
1-0'lık. O da oyunun son dakikalarında geldi ki Eyüpspor da o karşılaşmada birçok gol fırsatı yakalamıştı.
Evet.
Gol yollarında üretken olamayan bir Antalyaspor var. Kalesinde pozisyon veren bir Antalyaspor var. Göztepe evet geçtiğimiz hafta bir Kocaeli karşısında oyun olarak bizim beklediğimiz seviyenin çok altında kaldı. Pozisyon açısından da kısır bir karşılaşma işte ama Kocaelispor'un da burada hakkını teslim etmek lazım.
Evet.
Zaten ligin son haftaların en formlu takımlarından biri Kocaelispor.
Selçuk İnan çok iyi bir stratejiyle sahada yer aldı.
Evet. Çok iyi aynen. Evet.
Yani Ahmet Oğuz sağ bek ama Göztepe hücumlarında üçlü savunmaya döndüler.
Hı. Evet.
Ahmet Oğuz hemen içeri girdi.
Evet.
Konyaspor ama Kocaelispor hücumlarında da dörtlüye döndüler.
Göz
Yani burada zaten Selçuk İnan, hani şöyle bir ek bir bilgi vereyim. Bir gün önce İzmir'de otelde kaldıklarında takım yemek yerken normalde Selçuk İnan da inecekti planlamada. Selçuk İnan yemeğe bile inmeyip ileri hatta işte Can Keleş ilk 11 başladı mesela son haftaların aksine. Son dakikaya kadar, son güne kadar yemeğe daha inmeden taktik çalışıp Göztepe'yi ki geçen sene Gaziantep FK'nın başındayken de iyi kitlemişti oyun olarak.
analizi yaptı evet. Hı hı.
Yine kitlemeyi başardı. Hani hakkını vermek lazım. O yüzden bunu da ayrı parantez açmak istedim.
Evet evet. Yani işte Göztepe'ye biraz da önlem alınan bir takım haline geldi.
Evet. Evet.
Bu deplasmanda da ben de Göztepe'nin favori olduğunu düşünüyorum. Ki Antalyaspor'un da zaten saha ve seyirci avantajını da çok iyi kullanmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
İç saha performansı olarak da taraftar baskısı da kuramıyorlar. Göztepe'nin bu deplasmanda bence oyun üstünlüğüyle 3 puanla sahadan ayrılmasını bekliyorum. Ben direkt 2 olarak aldım mücadeleyi.
Peki Fatih Karagümrük Beşiktaş maçı en çok tedirgin olduğum maçlardan bir tanesi.
<laughs> Evet.
Çok konuştuk çekim öncesinde Caner'le. Ben aslında biraz daha böyle Karagümrük'ün de puan alma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ama hani o kadar çok zorlu maç var ki Düşüre düşüre maç sonucu 2'ye kadar <laughs> geldik burada. Ama kesinlikle ve kesinlikle ben bu maçta bütçem olsa mutlaka çifte şans kullanırdım. Ben yani Beşiktaş'ın mevcut oyunu hiçbir şekilde güven vermiyor. Karagümrük de bence sert takımlarından bir tanesi ligin. Hani oynadıkları oyun fena değil aldıkları puana nazaran. Ama dediğim gibi çifte şans kullanma şansım olmadığı için bu konuda direkt Beşiktaş dedim. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ben de Beşiktaş galibiyeti olarak aldım. Evet, Fatih Karagümrük son iki hafta 4 puan topladı. Biraz daha alt sıralardan kurtulmak için form durumunu yükseltmek durumunda zaten ki onu da gözlemleyebiliyoruz ama yani Beşiktaş'ın artık kaybedecek çok fazla bir şey de olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Evet.
Puan sıralamasında da geride kaldılar ama işte derbi mücadelesinde olması belki de Beşiktaş'ı biraz daha üst sıralara yaklaştırma açısından bir imkan oluşturdu bu hafta. Ben de Beşiktaş'ın biraz da kadro kalitesi tabii ki de Fatih Karagümrük'ten daha iyi. Oyun olarak belki çok üstünlük kuramasalar da Fatih Karagümrük karşısında bence ya kaliteli ayaklarıyla sonuca ulaşmasını bekliyorum. Ben direkt 2 olarak aldım mücadeleyi.
Yani ben dediğim gibi burada bir soru işareti koyuyorum bu maça. Fenerbahçe Galatasaray maçına geçelim. Burada aslında lideri belirleyecek, belki de ligin kalanını doğrudan etkileyecek bir karşılaşma. Ben karşılaşmayı kapattım. O yüzden hani rahat konuşabilirim maçla ilgili. Galatasaray'ın bu kadar eksiği olmasa benim favorim Galatasaray'dı.
Evet, bunu söylemiştim zaten.
Ama evet, ama Osimhen işte sağ kanat beki yok. Hani hiçbir anlamda Lemina'nın oynayıp oynamayacağı belli değil. Çok fazla eksik var. Hem de son haftalarda Fenerbahçe'nin artan bir grafiği var. Sanki bir Fenerbahçe'ye döndü gibi. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ben karşılaşmayı 1-2 çifte şans olarak aldım Orçun. Çünkü bu derbi mücadelesi biraz daha son yıllarda özellikle psikolojik savaşa dönmüş şekilde gidiyor.
Hı hı. Evet.
Yani 3 puandan fazlası olmaya başladı derler. Bence tabii ki de 3 puandan fazlası değil, zaten maçı kazanan 3 puan alacak.
Hı hı. Evet. Aynen.
Ama biraz o psikolojik üstünlüğü yakalayan takım ligin kalan kısmında geçtiğimiz sezonlarda bunu gördük. Şampiyonluğu bırakmıyor. Ki Galatasaray geçtiğimiz sezon Mourinho'lu Fenerbahçe'yi iç sahada yendikten sonra zaten bir daha Fenerbahçe o şansı tanımamıştı.
Hı hı.
İsmail Kartal dönemine geldiğimizde 10'da 10 yapan bir Fenerbahçe vardı, hatırlarsın.
Evet.
Galatasaray iç sahada berabere kaldıktan sonra ilerleyen haftalarda Galatasaray o liderliği verdikten sonra bir daha geri alamadı ki şampiyonluğu Galatasaray'ın sahasında kazanmasına rağmen bunu gerçekleştiremedi.
Evet. Gerçekten. Evet.
Kaybetti rakibine karşı. Yani iç sahada bu iki takımın birbiriyle oynayacağı karşılaşmalar bence çok önemli. Fenerbahçe'nin bence mutlaka 3 puan alması gereken bir mücadele.
Momentumu da alması gerek çünkü.
Evet, kesinlikle öyle. Bu biraz da psikolojik olarak Fenerbahçe'yi de yani oyun içerisinde strese sokabiliyor. Galatasaray'da son yıllarda Okan Buruk özellikle derbi mücadelelerine gerçekten takımını çok iyi hazırlıyor.
Evet.
Özellikle Kadıköy'deki karşılaşmalar zaten Okan Buruk'un çok başarılı skorlar aldığında zaten şahit olduk. O yüzden ben bir kazanan çıkmasını bekliyorum. Galatasaray'ın eksiklerine sana katılıyorum kesinlikle. Zaten Osimhen'in olmaması bile Galatasaray'ın gücünün belki de hücum gücünü belki de büyük bir oran düşürecek ama derbi performanslarında hiç belki de beklemediğimiz isimlerin de ön plana çıkacağı bir karşılaşma olacaktır.
Evet, çok büyük eksik.
Bunu zaten daha önceki derbilerde çok fazla şahit olduk. Biraz da konsantre açısından iki takım oyuncularında da farklı bir performans da izleyebiliriz, bireysel performans. Ben keyifli geçeceğini düşünüyorum karşılaşmanın. Ben o yüzden bir kazanan çıkmasını bekliyorum. 1-2 çifte şans olarak aldım mücadeleyi.
Peki Süper Lig'de son maça geçelim. Samsunspor'la Alanyaspor arasında. Samsunspor'un hafta içi çok zor bir deplasmanı var.
Çok zor ya. İzlanda.
Evet, İzlanda'ya gidecekler. Onlara da başarılar dileriz. Diğer Fenerbahçe ve Galatasaray'a da başarılar dileriz tabii ki. Zor bir maç olur Alanyaspor Ligi'nin iyi takımlarından ki geçtiğimiz hafta sürpriz bir mağlubiyet alsalar da.
Sürpriz.
Ama yani sanki Samsunspor'un ben yine de bir adım önde olacağını düşünüyorum. Maçı kazanmalarını bekliyorum. Alanyaspor oyun olarak kesinlikle zorlayacaktır. Böyle başa baş gidecektir maç ama ev sahibi ekip güler diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani Alanyaspor övüyoruz Orçun ama geride kalan haftaya baktığımızda sadece 3 galibiyeti olan bir takım var.
Hı hı.
Evet, oyun içerisinde rakiplerine karşı o zorluğu çok fazla yaratıyor. Kaybettiği karşılaşmalar hep zaten tek
Hı hı.
skorlu kaybettiği karşılaşmalar oluyor. Alanyaspor'un içerisinde hep var. 90 dakika içerisinde hep var. Ama son haftalarda, son 4 haftada kazanamayan bir Alanyaspor var.
Hı hı.
Samsunspor'a geldiğimiz zaman bence Samsunspor gerçekten çok formda. Beşiktaş karşısında özellikle evet, 1-1 bulduktan sonra galibiyeti kaçıran kesinlikle Samsunspor tarafıydı.
Galibiyeti kaçırdılar.
İzlanda deplasmana gidecek olmaları biraz benim kafamda soru işareti yaratıyor ki karşılaşma Perşembe akşamı saat 23'te oynanacak.
Evet.
Yani oranın biraz daha işte Cuma günü de yok saydığın zaman karşılaşma pazartesi akşam oynanacak, tabii ki de pazar da değil ama yani 3 2 günlük 3 günlük dinlenmeyle Samsunspor Alanya karşısında bence biraz hani yorgun hissedebilir kendilerini.
Cuma günü de yok say. Evet. Hı hı.
Biraz da tabii hücum hattında geniş kadro olsa da orta sahada çok fazla rotasyona gitmiyor hoca.
Evet.
Ben bu karşılaşmada bu sebepten dolayı biraz da 1-2 çifte şans olarak aldım. Samsunspor tabii ki de favori ama Alanyaspor'da Samsunspor'un bu yoğun fikstürde faydalanabileceği bir takım gibi görüyorum.
Ya hücum hattında şimdi NDI'yi Avrupa fikrini yetiştiremedikleri için Muadil Maci Avrupa'da, NDI biraz ligde gibi.
NDI var. Muadil maçı. Evet, evet. Aynen, aynen.
İkisi de bence kaliteli oyuncular.
Çok kaliteli, kaliteli.
Orada da fark yaratıyorlar. Dinlenmiş de oluyorlar.
Holse gerçekten çok bu sene iyice zaten performansını yükseltti.
Ya, ya var. Adını şimdi telaffuz edemeyeceğim, unuttum da bu sene orta sahaya aldıkları Mbakan mıydı?
Ha, evet, evet, evet.
Gerçekten o da çok iyi bir oyuncu.
Evet, o da çok iyi. O zaten İtalya Ligi'nden Cagliari'den aldılar.
Yani evet. Yani geldiğinde de zaten biz VTR'de videosunu çekmiştik.
Hı hı. Evet, evet.
Çok kaliteli bir oyuncu. Bakalım yani böylece Süper Lig'i sonuçlandırdık. Avrupa'yı biraz daha hızlı geçeceğiz. Çünkü Şampiyonlar Ligi maçları da var zaten.
Liglerde oynanacak karşılaşmalar oldukça zor gibi gözüküyor. Ben Leverkusen Dortmund maçında 1-0 çifte şans dedim. Yani Dortmund Stuttgart maçında da gösterdi ki güvenilmez bir takım.
Ya kesinlikle zaten o yüzden
Herkesi <laughs> yakan bir takım. Ben 1-0 demiştim ona gerçi, hani ben yakaladım ama hani işte ne kadar güvenilmez bir takım olduğunda tekrar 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 işte Sevilla, geçen hafta söylemiştim biliyorsun, Sevilla, Milan, Dortmund diye Milan yenemeyeceği dediğimiz maçı yendi.
evet, 1-0 olarak almıştık. Yendi.
Sevilla yenildi. <laughs> İşte Dortmund son dakika berabere kaldı. Yani bu takımlara çok güvenmek zor. Leverkusen bana göre biraz daha formunu yükselten taraf. Ben iç sahada kaybetmelerini beklemiyorum. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ben de 1-2 çifte şans olarak aldım.
Hı hı.
Çok keyifli geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Dortmund bizi yanıltmadı geçen hafta. Yani 1'e çok yakındık. 1-0 çifte şans olarak 2-0'ı koruyamadılar.
Hı hı.
Son dakikalarda 3-2 öne geçtiler, kazandı. Son <laughs> 90 artı 1'de yedikleri golde gene sahadan 2 puan bıraktılar.
Hı hı.
Zaten bu ligin şampiyonu belli Orçun. Yani bu iki takımın bence ana hedefi Şampiyonlar Ligi'ne katılmak. Yani ilk dörde katılmak olacak.
Hı hı.
Ben o yüzden açık ve keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Dortmund'da hoca düzeltiyorum. Leverkusen'de hoca değişikliğinden sonra biraz daha ligde o ritmini bulmaya başladı. Üst sıralarda yer alıyor. Ben bir kazanan çıkacağını düşünüyorum. 1-2 çifte şans olarak aldım mücadeleyi.
Hemen Fransa'ya uzanalım. Monaco Paris Saint-Germain maçı. Yani Paris Saint-Germain isterse kazanır, bizim Spor Toto'muzun <laughs> sloganlarından bir tanesi.
Evet.
Ben Monaco dahil böyle düşünüyorum. Monaco maçı dahil böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Paris Saint-Germain tarafındayım. Sen de sanırım.
Aynı şekilde De Zerbi geldikten sonra biraz Marsilya işte zorlamaya başladı Paris Saint-Germain'i.
Evet.
Paris Saint-Germain tabii ligde biraz sendelese de son haftalarda toparladı. Yine liderlik koltuğunda oturuyor. Monaco ise büyük bir düşüş yaşıyor şu anda. Son 3 haftayı mağlubiyetle kapattılar. Çok formsuzlar. Özellikle kalelerinde de son 2 hafta 4 gol yediler Orçun. Ben bu karşılaşmada Paris karşısında şansları olduğunu düşünmüyorum. Direkt 2 olarak aldım mücadeleyi.
Peki Chelsea Arsenal. Ben karşılaşmayı kapattım. O yüzden rahat konuşabilirim. Yani Arsenal'ın zaten artık konuşmaya gerek yok.
Müthiş maç ya.
Gerçekten mevcut olma ama Chelsea de bu sezon iyi işler yapıyor.
Yani evet. Onlar
Doğru hoca ve sabır belli bir noktaya sizi götürebiliyor. Liverpool tabii orada çok geri plana düştü şu anda.
Hı hı.
City arkadan gelmeye çalışıyor. Yani bu maç böyle çok belirleyici bir maç olabilir. Ligin en azından belli bir noktasını.
Zaten ligin lideriyle ikincisi karşılaşıyor yani.
Evet. Yani hani mesela berabere bitse iki takım için belki çok bir şey değişmeyecek ama arkadan City hemen hamle yapacak.
Evet.
Yani çok önemli bir maç. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ben karşılaşmayı 1-2 çifte şans olarak aldım.
Hı.
Chelsea'nin 6 puanlık bir fark var. Chelsea bu maçı kazanırsa Ben bu sene şampiyonluk yarışında varım mücadelesini ortaya koyar.
Varım der. Kaybederse de Arsenal'ın şampiyonluğunu ilan eder.
Kaybederse de Arsenal bu konuda belki de Chelsea'yi ekarte etmiş olacak.
City'ye belki.
Hani City ile yarışa girecek.
Evet. City'ye yarışa girmek.
İki takımın da bence bu karşılaşmada alacağı 3 puan çok belirleyici olacak sezonun kalan kısmında.
Evet.
Ki Chelsea de kazanmak için oynayacaktır. Bu biraz daha Arsenal'le avantaj yaratabilir.
Kesinlikle.
Ben yani kesinlikle bir beraberlik çıkacağını düşünmüyorum mücadele. Yüksek tempolu iki takımın da pozisyona gireceği bir mücadele olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Arsenal'in son yıllarda özellikle bu sene bu tür üst seviye karşılaşmalar, deplasmanlar çok fazla hani kalabalık sert savunmayla hani bir puana oynadığını izledik. Liverpool deplasmanında bunu çok fazla görmüştük ama bu karşılaşmada ben şansları olduğunu düşünüyorum.
Hı hı hı.
O yüzden 1-2 çifte şans bence ideal tercihtir.
Peki bence yine haftanın banko maçlarından bir tanesi Barcelona.
Kesin.
Alaves, ben direkt Barcelona diyorum. Yani Nou Camp'la birlikte iyi bir oyun ortaya koydu Barcelona. Yine Alaves'i de iç sahada mağlup eder diye düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Real Madrid 2 haftadır 4 puan kaybetti.
Hı hı.
Barcelona bu hataları affedecek bir takım değil. Alaves karşısında bence net favori ki Nou Camp'ın da artık yeni Nou Camp'ta oynayacak olmalarından kaynaklı da ben de hata yapacaklarını düşünmüyorum.
Evet. Evet.
Direkt bir olarak aldım mücadele.
Peki Milan Lazio son iki maçımız İtalya Serie A'dan yine müthiş maçlar bizleri bekliyor burada.
Hı hı.
Her hafta yani İtalya Ligi'ni en sevdiğim yine her hafta büyük maç var.
İtalya çok güzel, çok güzel maç.
Her hafta güzel maç var.
Evet.
İtalyanlar bu konuda çok şanslı. Milan Lazio diyelim. Ne düşünüyorsun? Kardeşim? Milan da hani geçen hafta Inter'i deplasmanda mağlup etti.
Inter'i yendiler ve Inter'e de çok fazla şans vermediler.
Evet.
Yani tabii penaltı kaçırdı.
Hakan Çalhanoğlu bir penaltı kaçırdı.
İlk yarıda Martinez'in bir şutunu Maignan soluna yatarak çok güzel bir şekilde çıkardı.
Evet. Hı hı hı.
Ama Milan o oyun sistemini Inter karşısında çok güzel analiz etmiş, çok güzel bir şekilde uyguladı. Inter'i biraz da tuzağına düşürdü.
Hı
Hızlı hücumlarla, geçiş hücumlarıyla derbiden 3 puan aldı. Bu karşılaşmada da ben Milan'a güveniyorum aslında. Çok fazla biliyorsun o bizim Milan Sevilla Dortmund üçlemesinde Milan'ı çok fazla tutmayız ama derbi galibiyetinden sonra Milan'ın da bu seneki artık hedeflerinin lig şampiyonu olacağını düşünüyorum.
hı.
Lazio son dönemlerde biraz toparladı ama Milan seviyesinde değil. Ben ev sahibi takımın 3 puanla ayrılacağını düşünüyorum. Direkt bir olarak aldım mücadeleyi.
Aynı tercih benim de. Ben de Milan'ın iç sahada kazanmasını bekliyorum. Son maçımız Roma ile Napoli arasında.
O da müthiş maç.
O da çok iyi maç ama yani bir kere Roma teknik direktörü Gasperini'yi tebrik etmek lazım. Atalanta'yı çok ileri bir noktaya taşıdı.
Evet evet.
O gittikten sonra nerelerde olduğunu görüyoruz. Tabii ki o da bir geçiş süreci, mutlaka onları toparlayacaktır ama yani Roma'ya bu kadar hızlı dokunmak öyle her baba yiğidin harcı değil.
Hı hı. Roma'nın evet. Kesinlikle.
Çünkü Roma'da geçen hafta saydığımız işte Sevilla, Tottenham, Milan bu takımlar gibi yani güvenilmez.
Hı.
Bir hafta kazanır, bir hafta berabere kalır. Tam kesin dersin yenilir, yenilir dersin kazanır. Ama Roma bu sene hep kazanıyor ya da en azından kaybetmiyor.
Evet evet.
Gasperini ile birlikte bambaşka bir kimliğe büründüler. Ben iç sahada kaybetmelerini beklemiyorum. Bana göre kazanacaklar ama Çünkü Napoli'nin özellikle deplasmanlarda çok defoları var.
Hı hı hı.
İşte bu hafta bu Şampiyonlar Ligi'nde PSV'den 7-2 miydi? 6-2 6-2 sonuçlanan bir maçları falan var.
6-2 kaybetti.
Yani savunma anlamında özellikle deplasmanda zafiyet gösteren bir takım. Roma bu zafiyeti değerlendirir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Kesinlikle özellikle deplasman zafiyeti konusunda sana çok katılıyorum ki Napoli'nin zaten Bologna, Torino ve Milan deplasmanlarından mağlubiyetle ayrıldığını hatırlatalım ligde.
Hı hı. Hı hı.
3 mağlubiyetin deplasmanda yaşadılar.
Hı hı. Hı hı.
Roma'nın da 3 mağlubiyeti var ama onlardan ikisi zaten Milan ve Inter.
Evet.
Sadece Torino karşısında bence beklenmedik bir mağlubiyet yaşadılar.
Hı hı.
Çok formda bir takım şu an var ev sahibi ekip bu karşılaşmada. Ben de net favori olduklarını düşünüyorum ama tabii Napoli'nin de biraz daha Conte ile birlikte bu deplasmandan puan alabilecek kalite ve oyuna sahipler. 1-0 çifte şans bence karşılaşmanın bankosu olduğunu düşünüyorum. Ben de Roma'nın kaybetmesini beklemiyorum bu mücadelede.
İkimiz de aynı tercihlerde bulunmuş olduk. Böylece 17. haftanın sonuna geldik ve çok zorlu, çok keyifli, çok güzel bir hafta. Önümüzdeki hafta yine zorlu maçlarla biz burada olacağız.
Evet.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.